Kadir dayı. Yarın kim kim gidiyoruz?
Yarın Cengiz, Başkan, Murat, sen ben.
Cengiz hangi Cengiz?
Çamur.
Çamur.
He.
He.
10 tane bilet alacak, 10 tane.
10 tane.
Seri olan, seri.
Seri.
He.
Ama haram ya.
Haram da adam batata, adam batata. Hayatımızı kurtarıyor çıkarsa git.
Ya tamam da haramın binası olmaz Kadir dayı.
Haram da camiye hayır yaparız, okul yaptırırız.
He. Olmaz, olmaz, olmaz.
Okul yaptırırız ama.
Olmaz. Olmaz.
Niye la bak?
Ha, bu da bizim Bülent kardeşimiz, durağımızın en eski adamlarından birisi.
Garibenlere ev alırız.
Heh. Kim?
Garibenlere ev
Ha, garibanlara o olabilir.
Tamam öyle de yaparız. Ne yapacağız 80 kilo parayı?
Salmaniye'de bir ev alırız.
Alak mı diyor? Alalım.
Vallahi sen bilirsin, patron sen.
Salmanlı'ya bakıyorum, alak ona da yap yani. Söz ben Salman'ı çıkarsın söz.
Ha, tamam.
Ne olacak en fazla 6 trilyon gider.
Tamam. Kaç 6 trilyon?
Ne olacak bu daire kaç para?
Tam ona bir dubleks daire alırız ya.
Bitmesi ne olacak ha?
Ya da minibüs alırız ona bir tane.
Minibüs mü ha?
He, ya geçsin, geçsin gelsin Kadir dayı.
Kendi bilir. Kendi ne diyorsun alır. Kendini seçeneği kendi. Hem evinin kirasını verir hem kendini geçindirir.
Aynen öyle. He.
Ha, durağın hepsini alırız.
<laughs> O durağın hepsini alırsın.
Kardeş 800 trilyon değil mi?
He. Sen şimdi durağın hepsini alırsan, durağa da başkan olursan,
Dur abi ben başlamam. Ben uğraşamam, ben hasta adamım.
ben de seni ha.
Ben altımda sıfır cip, paralar <laughs> gelsin, bana yeter. Ben çalışmam, ben hayatta çalışmam.
He. Ben ne ederim Kadir dayı?
Camiye gidelim abi. Bundan sonra camiye gidelim, camiden geldik namaza.
Tamam.
Çalışmışı bitti.
Hem de Ayasofya'ya.
Camilere gezerik.
Aynen. Bir gün Çamlıca, bir gün.
Altımızda sıfır araba.
He, sıfır ara. Şoför kim?
Şu ben kendim sigorta tutarım. Para bol olsa sigorta.
Ben nerede duracağım sen onları yapar.
Senin araban ayrı, benim arabam ayrı.
He, sen.
İkimizin arabası ayrı olacak.
Tamam Kadir dayı. Kadir dayı sen valla gerçekten şöyle söyleyeyim. Konuşurken çok güzel konuşan bir adamsın. Ağzından yanlış.
Yok canım, dişlerim yoktu.
Yok yok şöyle.
Konuşuyorum ama dişlerden konuşuyorum.
Ağzından yanlış bir kelime çıkmıyor. Küfürlü konuşmuyorsun. Argo konuşmuyorsun.
Yok, yok olmayacak.
Çok gerçek bir Anadolu insanısın. Vallahi bak doğru söylüyorum abi.
Evet doğru.
Yani bunu hani şey demiyorum ama gerçekten bir
Evet doğru. Biletleri sana teslim ederim ben. Kimseye güvenemem. <laughs>
<laughs>
Biletleri ben sana teslim ederim. Biletleri sana teslim ederim. Başka ne?
biletleri bana mı teslim edeceksin?
Evet.
Tamam o zaman diyelim ki çıktı. Hemen sana oradan bir 400'ü sana vereceğim. Direkt.
Ya ne güçsüz hakkını böleceğiz atıyor beşe.
5'e mi bölecek?
Beşe vereceğiz.
Tamam.
Allah.
Yarın başkana söyle hemen.
Salmaniye'de 2 trilyon sen yardım ediyor.
Kim?
2 ben 10 trilyon.
Gökhan abi seni kovar, kumara para verme.
Kumar oynamıyor oğlum. Ne kumarı biz sana?
Oğlum bu şey alır ya.
Ya ne yapacaksın ya?
Camiye gidiyor, namaza gidiyorsun. Selam mısın?
Bu da bizim Selim kardeşimiz.
Nereye gideceksin ya? Milli Piyango mu alacaksın sen? Gökhan abi buna Milli Piyango çıkacağımız verme.
Yok o patron o. Gökhan Mökan karışamaz.
Kim? Kim?
Kadir dayı.
Gökhan abi oyar oyar.
Yani gidiyor sıra 5 kişi gidiyor, 5 kişi.
500 gidiyor biz 500 kişi.
5 kişi Çamur, Gökhan,
Nereye gidiyorsun 5 kişi? Nereye nereye?
Balık yiyeceğiz, balık.
Murat, ben Kadir
Eminönü'nde balık yiyeceğiz.
Balık yiyeceğiz.
dayı.
Tabii.
Sen mi sen balık yiyeceksin?
Tabi.
Söylerim ne olacak?
Gökhan abinin kalbi dur la Allah etmesin tövbe de tövbe de.
Ama 1 milyar para gider lan 1 milyar. Ya bizi 1
Ha.
Kaç para gidecek?
milyar gider. 1 milyar.
5 kişiye 1 milyar. Sen 1 milyar gel 1,5'u ben vereceğim.
Ya la Kadir dayı yarın
Oğlum kaç para?
Ya balık tanesi 300 lira abi.
ya tamam ya Allah Allah.
300 lira balık abi 5 kişi.
Tamam 1,5 olsun. Tamam 1,5
1,5.
Tamam 1,5
olsun.
Ya bunun salatası var.
yapar abi.
Bunu bir rakı yaparlar abi. Bu
Yok rakı
Bırakın oğlum yasak.
sana bu 4 lira patlar bu.
yok. Ya bizim olduğumuz yerde rakı yok, doğru mu?
Bırakın yok oğlum balık yiyeceğiz.
Ha.
Turşuyla yiyeceğiz, turşu.
Aynen. Ha. Ha.
Ha iyi. Bir 2000 var senin.
Tamam neyse bir dakika bir dakika. Şimdi videoyu kapatacağız abi. Videoyu kapatacağız. Ya bu sigarayı da az iç yeter ya.
Ya işte içiyor Selim abi. Suratlı geliyor manyak gibi. Deli gibi geliyor.
Niye suratlı geliyorsun abi?
Abi
Arabaya.
Surat tamam dakikasına geliyor adam suratlı.
dakikanıza gidin. Gitmiyor abi dakikasına.
Tamam suratlı gelme abi.
Gökhan abi kızıyor, para yok, para yok.
Yok yok. Gökhan abim bir şey diyemez.
Para yoksa bırak ben gelirim ya.
Tamam.
Sıkma canını.
Tamam Kadir dayı şimdi ben gidiyorum. Dakikam doldu. Sana hayırlı akşamlar. Arkamdan rahat gel.
Tamam.
Tamam ben senin hakkına girmeyeceğim.
Tamam orta <laughs> hak vermeyin.
Ha, tamam tamam sıkıntı yok kral.
Ortak adam.